Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bazı kişileri nasıl ban atarsınız onları deneyeceğiz ama ben arkadaşlar Jenna'ya ban attım. O yüzden kendimden nefret ettim. Çünkü beni de banlayacak kız. Ya, kaç günlük acaba? Neyse arkadaşlar, hemen buraya geleceksiniz buraya. Hatta ben nereye girdiğimi size göstereyim. Şurası. İster şurası ister şurası fark etmez. Buraya doksan dokuza gelin. Yani iki, ben de benim arkadaşlarım o kadar olduğu için. Hemen buraya ım, istediğimiz kişiyi yazabiliyoruz. Ben sevmediğim birisini yazacağım. Hemen yazıyorum. Yazdım ve e, şu. Bunu banlayacağım arkadaşlar. Ben oraya atmışım istek. Neyse. As arkadaşlar bunu yapamıyorsanız arkadaşlar, burada View Full Profile yazıyor. Ona bastığınızda zaten böyle olacak ekranınız. Ben de böyle oluyor. Sizde de böyle olabilir belki. Burada şey olacak hemen. Geldik. Tamam. Ee, buraya geliyoruz. Şu Report Abuse'ye girin. Şöyle. Burası böyle olmayacak tabii ki de. Buraya basın. Sonra bunların, bunları önermiyorum. Buradan böyle bakın. Extreme Jamming falan yazıyor. Oraya basın. Sonra burası böyle olunca burası var. Buraya yapın. Buraya yazın ki küçük H olacak. H S C M Dur. Böyle miydi acaba ya? Yok ya. Şöyle bekleyin. Evet arkadaşlar, buraya böyle yazacaksınız. Sonra Free my Robux. Robux yazın. Aynen bunu yazacaksınız. Başka yazmıyorsunuz. Sonra Report House Abuse'ye bakın. Ve burada böyle şey yazıyor arkadaşlar. Burada aslında ban attık. Bu ban oluyor. Ban. Bakın burada ban attık. Ban atıyoruz. For dört günlük bir ban galiba. For falan yazıyor da dört günlük bir ban galiba. Hemen arkadaşlar görüşürüz.